Arkadaşlar 2+3 oyunlar serisine hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tank oyunu, World Box ve Sandbox oynayacağız. İlk olarak Sandbox'tan başlayalım. İlk önce Sandbox moddan başlayalım. Nasıl bir şeymiş? Ha bak, güzel bir şey çık. Güzel bir şey çık. Sadece bu. Aa, şuraları kaydırınca bir şey çıkıyor. Şu mod ne la? Böyle bir mod gördüm. Lan! Bir şey yakıyor bu. Lan dur. Dur bir dakika. Ha yok, odunda bu mod yokmuş. Acaba Minecraft'taki gibi yanar mı? Zaten her yerde yanıyor odun, biliyorsunuz. Silmek için de yerde bu eraser tuşuna basıyoruz, evet. Bu ne? Metal mi? Ev yapılır lan bununla. Bahçesini yaparız artık oraya da. Neyse bir dakika. Böyle yapacağız. Aa, bu benzin mi? Ateş şeyini gördümüştüm. Oha, hakikaten benzinmiş. Ne oluyor? Aa, bu TNT. TNT var lan. Petrolün içinde TNT patlamak hiç mümkün bir şey değil. Sodyum diye bir şey var burada. Ne ki acaba? Aa, bu el bombası. Şöyle birazcık daha koyalım. Hadi patlayın artık bombacıklar. Buraya atsam patlamaz. Bu ne lan? Dur şunu sileyim. Bunun modunu normal açayım. Lan bu şeker. Lan bu hakikaten şeker lan. Arkadaşlar. Şeker yiyoruz. Oh ne güzelmiş ya. Aa, bunlar patlayınca böyle mu oluyormuş?
Ya sen miydin tuvalet kapısını açan?
Yo.
Yani sen gidebilirsin.
Yok arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, Melike ablamla bir tartışma yaptık minicik. Şimdi bir dakika lan. Bu ne lan? Meteor diye bir şey. Ha, meteor. İngilizce bu oyun arkadaşlar. Huhu, çok iyi. Oyun kasıyor arkadaşlar. TNT acaba full şurada patlatsak mı?
Şöyle şuraları TNT ile patlatıp şöyle silelim. Şöyle. Ne zaman bitecek şu patlamaya? Bir de son olarak bir ateş gitti. Neyse. Şimdi Lifebox'a geçiyoruz. Yani Worldbox mu bilmiyorum. Arkadaşlar ismini Lifebox sanmıştım. Ama Sandbox'da bir oyunmuş. Sandbox modu şey yapmıştım. Yani Sandbox modu seçmiştim orada. Neyse bakalım. Videoyu 9 dakika yapacağım bu arada. Çünkü 3 dakika oyun oynadım. Şimdi 3 dakika bunu oynayacağım. Bir dakika. Tamam. Ya tamam anladık işte kardeşim. Şimdi burada herhalde medeniyetler var. Doğa ve afetler. Asit. Asit bu tüm zeminlere eritir. Buraya asit attı. Şimdi su eriyor. Su eriyor sece sece. Aa, burada ne varmış? Hayvanlar, yaratıklar ve canavarlar mı? Allah yanıyorsun. Worldbox'un ilk insanları. Gergedan mı? Gergedan bunlara saldırıyor. Oo, insan koyalım birazcık. Canları pahasına koruyorlar köylerini. Bu neymiş? Buffalo.
Oğlum gergedan ne güçlü çıktı. Yüz binlerce insan koyacağım, dur. Tamamdır. Ezdiler geçtiler. Maymun koyalım. Bu ne lan? Tilki ve koyun. Acaba yerler mi? Tavuk koyalım. Tilki ne yer? Tilki niye hiçbirini yemiyor? Binlerce koyun tanesi. Ayı. Oha, ayıya saldırıyorlar. Bunu kaçıramam. İnsanlar yüzüyor. Şimdi bakalım. Aa, burada bir yer var. Dünyamızı gezelim. Lan bu ne? Şey var bunun da ama bu cehennem adası mı ne bu kardeşim? Hakikaten yanıyor. Dur asit atalım mı buraya? Daha yüksek ve ölümcül bir yer. Zeminimizi yükseltelim. Hatta daha yükseltelim mi? Hakikaten yükseltiyor lan. Tüm kuru bitkileri öldürüyoruz. Burası boş. Lan bura boş. Kürekle zemini yükseltip alçaltabiliyoruz. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Şurayı parçalamıştık ya. Kürekle orayı düzeltebilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar bulamıyoruz yeri, arıyoruz arıyoruz.
Şöyle üst küreğimizi alalım. Yükselten kürek. Lan! İnsanlarımız ölüyor. Kendi adamı kuracağım. Oh. Dünyamızı büyütelim. Nasıl olmuş yeni şaheserim? Birazcık şöyle yapalım. Orman toprağı. Şöyle birazcık suya gidelim. Deniz de olsun ama değil mi? Aa dur, kürekle burayı tamir edebilir miyiz? Hakikaten edebiliyorum. Ya ama arkadaşlar tek sorun şu ki artık burası şey olmayacak. Neyse ya. Lan 11 dakika mı oldu? Neyse arkadaşlar 9 dakika ayarları da boşa gitti. Şimdi son olarak tanka geçiyoruz. Girdik. Ha bakalım tepe üstü çıksın. Gemi rıhtımı mı? Sadece köy vardı bende arkadaşlar. Ama sonra da bir baktım bunlar gelmiş. Silahını dokunarak da ateşleyebilirsin. Tamam. Bilgeç'in sağlığı var makinesi yani tank oyunu. NPC mi? NPC koymuşlar ismine. Sen NPC misin lan? Yani NPC derken NPC dedim. Tankımızı hızlandıralım. Aa, NPC burada. Şey mi? Şey misin, gay misin? Aa, sağlık kiti. Yok ya, elmasmış, sağlık kiti zannettim. Aa, iki tane bir de ha.
Aa, ifade verdik. Bakın. NPC yeniden doğmuş. Arkadaşlar NPC mi gördüm, bana mı öyle geliyor? Jake diye birisi var burada. Vietnam'dan Fox and Tilki diye biri var. Aleyna Tilki'sin sen kardeşim. Şimdi tilki öldürelim. Hint demişim ya. Vietnamlı tilki. Vietnam'dan bir tane tilki var. Tilki hayvanı. Ne? NPC beni öldürdü. Şimdi canlanıyorum ücretsiz. Lan. Son bir dakika videonun bitmesine. Amerikan'ı öldürdük. Aa şeyi ben biliyorum. Şey misin değil misin demiştim ya ona. Aa, Fox benimle birlikte öldürdü. Çok teşekkür ederim Fox. Tamam arkadaşlar, Fox bizden. Fox bizden. Gizlilik yardım lan. Ne ediyor bana? Gözlemlememiz lazım. Jake varmış burada bir tane. Jake gel buraya. Savaşın bitmesine son 6 saniye. Ve savaş bitti. Tamam, üçüncü yarışması zamanı doldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hadi bay bay. Dur şunu açalım şöyle. Tamamdır. Haydi bay bay. Ve like atıp abone olmayı unutmayın.